Arkadaşlar selam. Yeni bir kasa açma videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Casehug'tayız. Eğer siz de bakiye yüklemek istiyorsanız buraya DEX yazarsanız bedava arkadaşlar 1 dolar, ayrıyeten %20 bonus alırsınız. Bedava 1 dolarınızı ve %20 bonusunuzu almayı unutmayın. Ayrıyeten arkadaşlar bizim burada 15.000 dolar değerinde çekilişimiz var. 2 dolar yatırarak arkadaşlar sadece bu çekilişe katılabilirsiniz. Katılmayı unutmayın. Şimdi babacım biz bugün ne yapacağız? Deli gibi katlayacağız arkadaşlar. Bize ne lazım? Bize para lazım arkadaşlar. Şöyle fiyat dedim abi. Geldim şu İsamu kasasından arkadaşlar. 30 tane koyarak videoya başladım abi. 2 vs 2 dedim. Ödünç mod dedim. Abi şöyle başlıyorum şu kasadan. 15.000 dolar vereyim mi? Vallahi verdim ya. 30 tane kasaya 15.000 dolar verdim. Umarım katlarız arkadaşlar. Umarım buradan güzel itemleri alırız. Hadi bir tanem. Güzel bir item alalım şuradan. Katlayalım ve gidelim ya. Ne olur ya. Ne olur şuradan güzel bir item alıp katlayıp gidelim ya. Güzel 5000 dolarla başladık. Bir tane royal alarak videoya başladık. Bakalım şu royali arttırabileceğiz mi arkadaşlar? Güzel bir royal daha alırsak çok iyi olur. Ben bu arada bir tane çekiliş açayım ya. Aslında 200-300 dolar çekiliş açsam hemen çekiliyor galiba bu 200-300 dolarlık çekiliş. Onları açayım ya. 200-300 dolarlık bir çekiliş açacağım. Bir şansımı deneyeceğim ya. Yani daha doğrusu siz şansınızı deneyin. Eğer hızlı açılıyorsa sürekli 200-300 dolarlık çekiliş açarız. Yani günlük açarız yani. Böyle çok büyük kasalar, çok büyük çekilişler açtık mıydı bayağı bir bekliyoruz. Ben de beklemek istemiyorum abi. Şu an güzel gidiyoruz. Devam edelim böyle. Hadi bir tane. Abi bu kötü oldu bizim için. Bir tane royal karşıya verdi. Şu royali de atlatıp güzel bir tane katlayalım ya. Ne olur ya. Bir para kazanalım ya. Bir bıçak kazanalım ya. Bayağıdır bıçak alamıyoruz arkadaşlar. Şuradan bir bıçak alalım ya. Ne olur ya. Ne olur bir tane bıçak alalım ya. Güzelsin. Abi şuradan bir tane şey ver lan bize. Vallahi bir tane şey ver ya. Kelebek ver dedim ya. Bunu zaten karşıya da verdin ya. Abi bir tane istiyoruz ya. Bir tane kelebek istiyoruz. Hadi bir tane. Ver alıp gidelim şuradan ya. Arkadaşlar karşıya verdi yine. Ben ne diyeyim ya. Sövsem yeri değil mi yani? Şimdi ben buraya sövsem yeri değil mi yani? Hadi oğlum. Arada çok fark yok. Bir tane royale çözeriz diye düşünüyorum. Hadi bir tanem. Kelebek baba güzelsin. Güzel. 42'ye 47. Bu farkı kapatırız diye düşünüyorum. Bir tane hov aldık. Hiç sıkıntı yok. Devam. Abi bir tane daha royal. Şu farkı kapatalım. Güzel bir tane daha alalım ya.
Abi 5000 okey, sıkıntı yok. Devam. Hadi lan. Hadi lan ver bir tane güzel bir item ya. Hadi lan. Allah ver güzel bir tane item de alıp gidelim ya. Vallahi gelmiyor arkadaşlar. Bekliyoruz, gelmiyor ya. Vallahi gelmiyor. Arada çok az fark var. 1000 dolarlık bir fark var. 1000 dolarlık bir farkı kapatsak çok iyi olur. Hadi oğlum. Buradan bir tane alalım. Kelebek alalım. Güzelsin. Güzel bir tane kelebek aldık arkadaşlar. Hadi bir tane. Hadi bir tane. Bir tane daha. Ne olur bir tane daha ya. Ne olur bir tane daha ya. Yok gelmedi baba. Baba gelmedi. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Devam. Bir tane daha kelebek ya. Vallahi bir tane daha kelebek alsak çok iyi olacak da. Gelmiyor arkadaşlar. Hiç birbirimizi yormanın hiç anlamı yok. Hadi oğlum. 88 bindeyiz. Devam. Karşıya bir tane royal verdi. Buraya kelebek gelmesin. Adamsın oğlum. Adamsın oğlum. Burayı aldık arkadaşlar. Şimdi baba biz ne yapacağız? Bir tane onlu bir kasa açacağız arkadaşlar. Onunla da katlamaya çalışacağız. Güzel aldık ya. 20 bin dolarımız var arkadaşlar. Buraya biraz fazla para verdik ama çok bir item gelmedi. Ondan dolayı sıkıntı yok abi ya. Joker moda girdim. Kasadan arkadaşlar bir 10 tane açalım ya. Abi 8 tane açtım bu kasadan. 2 vs 2 ödünç modda arkadaşlar. Şöyle 2600 dolar verdim. Hani en kötü batarsak da buraya vergi vermiş oluruz arkadaşlar. Bu vergiyle de alırız ya. Güzel. Bir tane 2000 dolar aldık. Devam babacığım. Hadi oğlum. At bir tane. Bir tane royal aldı. Bundan Gungnir aldı büyük ihtimal. Ama biz de alacağız ya. Bizim de alacağımız günler gelecek. Bir tane skeleton aldı. Hiç sıkıntı yok. Devam. Abi bir tane bıçak aldı. Hiç sorun yok. Devam. Yine aldı ya. Burayı o aldı ya. Zaten bunu vergi olarak vermiştik arkadaşlar. Çok da büyük problem değil. Çözeceğiz abi. Çözeceğiz abi. Buradan da bir şey yok. Devam abicim. Hadi bir tanem. Yok abi. Burayı kaybettik ya zaten. Burayı kaybettik arkadaşlar. Buraya hiç bakmanın bile anlamı yok. Kaybettik burayı. Bu video bu kadar.